Merhabalar. Eee, bugünkü çekimimizi yas, kayıp, eee, üzerine, ölüm üzerine düşündüm. Eee, yas dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen somut bir şekilde ölümler oluyor tabii ki. Eee, son zamanlarda koronavirüs etkisiyle de ölümlerin çok fazla arttığını, ölümleri adeta bir sayı olarak gördüğümüzü, eee, onların bir can, bir hayat, bir, eee, dünyadan ayrılan canlar olduğunu adeta, eee, unutur gibi ya da bunu yok sayarmış gibi bir sayıya, bir rakama dönüşmüş olduklarını görüyoruz ne yazık ki. Yasın en temel ögesini ölümler oluşturuyor dedik. Eee, bunun yanı sıra yasta, e, örneğin boşanma, yine aynı şekilde bir yas, kayıp yani. Temelde bir kayıp duygusunun olması, e, bizde, e, yasa sebep oluyor. E, bu evrelerden ilkini inkar olarak nitelendiriyoruz. Yaşanan olayın gerçekliğine inanamamak, hissizlik gibi kendini gösterebiliyor. E, ikincisinde bu konuyla ilgili, e, suçluluk, suçlama gibi, işte ilacını alsaydı ya da hastaneye vaktinde gitseydi, niye gitmedi gibi gerek o kişiyi suçlamak, gerekse kendimizi suçlamak, niye daha önce fark etmedim, niye, e, işte götürmedim gibi, e, suçluluk hisleri ya da suçlama hislerinin olduğu inkar evresi. Daha sonrasında da, e, isyana benzer, neden benim başıma geldi, neden böyle oldu, işte herkesin annesi babası yaşıyor ya da işte eşi yaşıyor, niye benim başıma geldi gibi isyan etme gibi bir, e, dönemde, e, karşımıza geliyor. E, isyan, e, evresinde içe çekilme ve, e, dediğimiz gibi kendine, e, suçlamanın ötesinde, e, kendini kapatma, içe çekilme ve neden benim başıma geldi, neden böyle oldu gibi, e, isyankar bazı duyguların olduğunu görüyoruz. Ve daha sonrasında bu içe çekilişten sonra, e, durumun kabul edilmesi, e, gerçeklerin kabul edilmesi söz konusu oluyor. Buna da kabul evresi diyoruz. E, fakat şöyle bir şey söyleyeyim yine gündemle ilgili olarak. E, koronavirüsüne bağlı olarak ölümlerde, e, tahmin edilebileceği gibi şeyi sağlayamıyoruz. Bu sıra takip etmiyor. Karman çorman bir, e, şey, e, gerçekleşebiliyor. E, belki baştan isyan evresini görebiliriz. E, buna benzer, e, zaten, e, kayıplarda aslında pek çok konuda bunu söylüyoruz. Yani insanların biricik olduğunu, uniqueness olduğundan bahsederiz hep.
O sebeple kayıp evrelerinin de e, aynen bizim böyle söylediğimiz gibi teoriye uygun gitmediğini biliyoruz aslında. E, her kişinin e, kaybettiği kişiyle bu ölüm söz konusuysa eğer paylaşamadığı anılar olabilir, tamamlanamadığı işler olabilir, görüşememiş olabilir, orada üstüne düşen görevi yerine getirmemiş olabilir. Bütün bunlarla birlikte ya da ölümün kendisi nasıl gerçekleşti? Bir kaza, ani bir ölüm mü? Yoksa bilinen bir ölüm mü? Hani seyrini takip ettiğimiz, sonucunu bildiğimiz bir ölüm mü? Bütün bunlar ve kişinin kendi kişilik yapısı, kendisiyle ilgili algıları, ölümü algılayış şekli, bütün bunlarla birlikte kayıp süreci, yas süreci kendini tamamlıyor. Elbette duygularımız, düşüncelerimiz sürekli değişmekte. Sürekli nasıl mutlu olamıyorsak sürekli mutsuz da olmuyoruz. Kayıp süreci de kendi kendini tamamlayıp kabule dönüşüp bir süre sonra kendini hayatın gerçekleriyle hemhal olmaya bırakabiliyor. Biz genel olarak bunu altı ay gibi söyleriz. Yani altı ay içerisinde o ateşli yas döneminin tamamlandığını söyleriz. Fakat o hüzün halini, kaybetmiş olduğumuz kişiyle olan onun varlığının olmaması, yanımızda olmaması, onu bulamama konusundaki o hüzün halinin iki yıl kadar devam edebileceğini söylüyoruz. Ama o ateşli evrenin altı aydan uzun sürmesi ya da bu hüzün halinin iki yıldan uzun sürmesi bize bazı böyle e, destek almak, bir e, uzmana başvurmak ihtiyacının doğduğu anlamına geliyor. Öyle düşünüyoruz. Bu süre yani altı ay, ilk altı ay ve iki yıl bizim için e, sürecin tamamlanmasına yönelik olarak kendimizi bıraktığımız ve haliyle tamamlanmasını beklediğimiz bir süredir. E, koronaya bağlı ölümlerde e, ani olması, elimizden hiçbir şey gelmemesinin yanı sıra buradaki koronavirüsünün, e, koronavirüsüne bağlı ölümlerde e, bizim alışkın olduğumuz ritüellerin yapılamaması da bize çok bağlayıcı ve yas sürecinin tamamlanmasını sekte vurucu özellikler gösteriyor. Örneğin kişi son görüşmesini yapamamış olabilir, birbirleriyle vedalaşamamış olabilirler, yoğun bakımda kalmış ve oradan cenazesi çıkmış olabilir. Hatta cenazelere katılamadığımızı biliyoruz, cenaze merasimlerinin yapılmadığını biliyoruz. Ve bizim kültürümüzde, bizim Anadolu kültüründe dinimizce yaptığımız bazı vecibeler var. Onları yapamıyoruz bir araya gelemediğimiz için. İşte yedi günlük okumalar, işte kırkında okumalar, elli ikisinde okumalar için bir araya gelmek.
Hem üzerimize düşen vazifeyi yapmış olmanın vicdani rahatlığını sağlıyor bizim üzerimizde. Hem de kişilerin bir araya gelerek paylaşımda, ortak paylaşım dediğimiz olayın gerçekleşmesiyle yardımcı oluyor yas sürecinin tamamlanması için. Dolayısıyla eğer biz bu korona dönemindeki birkaç gün sonra yine tam kapanmaya gidiyoruz. Bu anlamda bunu kendi kendimize ya da sanal ortamlarda bunu yapmak suretiyle yine yapmaya çalışmak en doğrusu olacaktır. Çünkü bizler sosyal varlıklarız. Ölüm illaki çalmadık kapı, ölümün çalmadığı kapı yoktur derler eskiler. Gerçekten ölümün çalmadığı kapı yoktur ve herkes bir şekilde bir ucundan kenarından ölümle yüzleşmiştir. O sebeple birbirimizle tecrübelerimizi paylaşmak. Hatta şöyle bir şey de öneriyorlar son zamanlarda bu korona ile ilgili olarak. Kişinin fotoğraflarıyla bir fotoğraf köşesi yapmak, efendim onunla ilgili anıları tanıdıklarla paylaşmak, şunu severdi, bundan hoşlanır, şöyle yapardık, bunu yapardık gibi anıları konuşmak da işlemlemeyi sağlıyor aslında bizim beynimizdeki işlemlemeyi ve o süreye bir nebze olsun daha hızlı işlemleme yapılması açısından bize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Korona dönemindeki kayıplar, yaslar gerçekten bizim doğal sürecimizi çok fazla etkiledi. Onun farkındayız. Fakat onu kendi kendimize, sanal ortamlarda görüntülü konuşmalarla, birbirinizle konuşarak, yad ederek, şad ederek, ruhunu şad ederek, yad ederek kendi kendimize yapabiliriz bunu. Bu şekilde onunla uzaktan da olsa vedalaşmayı, uzaktan da olsa helalleşmeyi kendi kalben, ruhumuzla yapabiliriz. Bunları deneyimleyebiliriz en azından. Böylece ruhumuzun üzerinde biriken o ağırlığı atmış olabiliriz. Değişik şekillerde bunlar denenebilir. Cenaze merasimlerine katılmak somutlaştırdığı için acıyı, kaybı, yası somutlaştırdığı için daha kolay atlatmamızda bir şeyi oluyor, onu somut olarak görmek. Ama bu şekilde de kendi kendimize bunu en yakınımızdaki kişilerle, görüntülü konuşmalarla, sanal ortamlarda yad ederek, konuşarak, anılar üzerinde konuşarak halledebiliriz. İnsanlar pek çok şeye katlanabiliyorlar, pek çok şeyi yaşayıp arkamızda bırakabiliyoruz. Kayıplar da bunlardan birisi. Ölüm en acısı ve en gerçek olan belki de. Teşekkür ederim.